Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün gökyüzünde Aslan Burcu'nda bir yeni ay var 2 derecede. Bu yeni aya Plüton karşıdan açı göndereceği için aslında plütonik bir yeni ay olacak. Bizi birazcık dönüştürecek, biraz böyle bizi zorlayan konuları gün yüzüne çıkartabilecek, çatışmacı duruma getirebilecek. Aslında Aslan Burcu dediğimiz zaman birazcık daha böyle coşkulu, sevinçli, kendimizi göstermek istediğimiz, takdir edilmek istediğimiz, işte ilişkiler, flörtler, kendimizi bunlarda iyi hissedeceğimiz bir yeni ay bekleriz değil mi? Böyle olması gerekiyor. Ama işte o Plüton'dan aldığı açıdan kaynaklı olarak böyle belki de kendi içimizdeki takıntılarımız, korkularımız, böyle kafaya taktığımız durumlar, ilişkilerde, iş hayatında takdir edilmek, beğenilmek isterken ego ve ego gurur problemleri, ego problemleri nedeniyle takdir edilmediğimizi, beğenilmediğimizi, bize bunu hissettirileceğini, hissettirilebileceğini de anlatmaya çalışıyor gökyüzü. Onun için biraz kendi içimizdeki bu tarz takıntılarla karşılaşırken başkaları tarafından da gelebilecek olan bu durumlarda karşı karşıya kalabiliriz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Daha böyle ego savaşına girmeden, eğer birisi size istediğinizi ya da böyle kendinizi iyi hissettirmiyorsa orada onunla kalmanın çok doğru olduğunu ben düşünmüyorum. Eğer ego ve gurur ilişkisi ise ya da arkadaşlıklarınızda anlamsız bir ego savaşı içindeyseniz, sizi beslemiyorsa orada da durmak çok doğru değil diye düşünüyorum. Peki ne yapmalıyız? Dengede olmak daha doğru olur. Peki yeni ay nedir? Birazcık daha bizim için yeni başlangıçlar isteği içimizde olabilir ama Merkür Retrosu da var gökyüzünde. Onun için bir şeylere yeni başlarken eğer sıfır projelerse Merkür Retrosu'nun bitmesini beklemek daha doğru olabilir. Bir de yeni ay dönemlerinde, yeni ay gününde ve sonraki günde sıfırdan bir şeye başlamak çok da doğru değildir. Ayın ışığı kapalı. Sağlıkta nelere dikkat etmeliyiz? Sağlıkta birazcık daha kalp bölgesine, sırt bölgesine ve bacak bölgesine dikkat etmemiz gerekiyor. Zira havalarda çok sıcak. Onun haricinde kadınlar, çocuklar dünyada ve ülkemizde kadınlardan, kızlardan, kız çocuklarından ve çocuklarla ilgili olarak bir takım haberler devam edecektir. Hak hukuk arayışında biraz baskılanabiliriz, biraz otoriteyle problemler yaşayabiliriz. Buna dikkat etmek gerekiyor ve ilişkilerde, işte, hayatın içerisinde kalbimizle aklımız arasında, duygularımızla düşüncelerimiz arasında takılabiliriz, kalabiliriz. Burada da dengede olmak her zaman iyi olacaktır. Aslan burçlara dikkat, bu etki birazcık önce sizi etkileyecek, sonra tüm gökyüzü hepimizi etkileyecek. Güzelliklerle geçmesini diliyorum bu yeni ayın. Umarım sizin için de güzel geçer. Yorumlarda neler hissettiğinizi anlatmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.